Artık resmen müdürüm, resmen. Yani burası benim, bu otel benim. Ben çalışacağım burada. Burayı ben yöneteceğim. Başkasının gelmesine asla müsaade etmem. Yani duyduğuma göre yeni müdür gelecekmiş. Öyle söylüyorlar. Yeni müdür gelecekmiş ve tamamen burayı kendi elinde tutacakmış. Asla buna izin vermiyorum kesinlikle. Ben biliyorsunuz ki büyük bir çaba gösterdim ve o müdürü yok ettim. Burası benim olacak dedim. Başkasına asla izin veremem, asla.
Ay açalım hadi, hadi açalım.
Yeni müdür bu, yeni. Yeni müdür geldi.
Evet hadi çabuk çabuk.
Ah, kapıda bekletiyorsunuz. Farkında mısınız çocuğum?
Ee, şey, e, ay, geçebilir miyiz ya? Yaklaşmayın, yaklaşmayın.
Ee, hoş geldiniz efendim. Yanınızdaki kim? Yanımdaki korumam. Evet, biliyorsunuz ki bu otelde bir cinayet oldu çocuğum. Bu cinayetin aydınlan aydınlanması gerekiyor ve ben ve ben yanıma korumamı getirdim.
Aa,
Aynı zamanda kendisi bir emniyet polisidir.
kim öldü?
E nasıl kim öldü? Sizin haberiniz yok mu? Müdürünüz öldü ya evladım.
Aa, müdürümüz mü öldü?
E, e günaydın çocuğum, günaydın.
Nasıl yani?
Nasıl yani müdürünüzün öldüğünü bilmiyor musunuz?
Yok bilmiyorduk vallahi, yeni haberimiz oldu.
Kendi kaderiyle ölmedi, öldürüldü. Ona kim bu tuzağı kurduysa elbet çıkacak ortaya.
Kim öldürdü? Vallahi benim bir şüphem var, size bir şey söyleyebilir miyim?
Nasıl yani çocuğum?
Ya şu var ya e, hani başa geçen müdür diye gelen.
E
O öldürdü diye şüpheleniyoruz biz. Hatta arkadaşım da öyle.
ama bilmeden de insanların üzerine iftira atamayız çocuğum.
Yani vallahi ben sadece şüphemi söyledim. Direkt iftira atmadım ki ona.
Bakınız, ben çok keskin bir kadınım. Burada müdürlük yapacağım.
Evet öyledir.
Evet, beni buraya atadılar. Ben burayı adam edeceğim ve bu cinayeti aydınlatacağım.
Aydınlatır.
Aydınlatırım.
Aydınlatır.
Şimdi size gelince.
Gelir.
Böyle burada böyle boş boş oturuyor ve duruyor gibisiniz ya kapıda yavrum, kuş uçmayacak. Kuş uçmayacak. Haberiniz olsun.
Eski müdürümüz demişti bunu bize son kez giderken.
Ah canım, rahmetli iyi birisiydi. Hiç kuş uçurmazdı.
Ay doğrudur.
Tamam. Şimdi canım korumam. Bütün odaları geziyorsun.
Efendim. Tamamdır müdürüm.
Bütün delilleri topluyorsun ve bakıyorsun.
Tamam tabii ki müdür, tabii ki. Tabii ki.
Nasıl olmuş? Aydınlat bu cinayeti.
Tabii ki, tabii ki. Tamam.
Şimdi ben buraları adam ederim. Bütün bölümleri gezeceğim ve durum nasıl bu otelde, iş yapıyor mu yeterince?
Tabii ki müdürüm, anlıyorum. Bu arada bir şey sorabilir miyim?
Sor evladım.
Siz buraya gelen bir dedektif misiniz, polis misiniz yoksa bir müdür müsünüz?
Bak çocuğum, ben müdürüm. Beni bu otelin sahibi aradı ve dedi ki bu işi bir tek sen yapabilirsin dedi.
Dedi.
Bir tek sen yapabilirsin. O yüzden sen gel şu işleri toparla, bir cinayet oldu, bunu araştıralım ve aydınlatalım dedi çocuğum.
Dedi.
Çok iyi düşünmüşler efendim, kesinlikle. Siz bu işi yapabilirsiniz, öyle görünüyor.
Yapabilir.
Sus sen de tekrar etme. Aa, dikkatimi dağıtıyorsun.
Ee, hocam, hocam diyorum, pardon.
Neyse, hadi. Şimdi ben yemek bölümüne geçiyorum. Karnım çok acıktı. Ee, şu, şu müdür olarak e, be, müdürün yerine bakan kızcağızı çağırın, bana masama gelsin.
E, ben size... E, e, tamam o zaman ben size yer ayırttırayım. Hemen.
Tabii.
E, şuradan, şuradan hemen, hemen şuradan geçelim.
Hadi gidelim. Tabii ki. Aa, merhaba, merhaba müdür hanım. Ee, siz gelmişsiniz, bana söylediler. Hoş geldiniz. Ben e, sizi dört gözle bekliyordum. <laughs> Şöyle oturayım efendim. Evet, ben geldim çocuğum. Sen geçmişsin yani bir süre bak bakmak için buranın başına geçmişsin ama sahibi benim çok yakın arkadaşım. Dedi ki gel sen buraları çekip çevirirsin dedi. Tabii ki şu an ben burayı çalıştıracağım, anlıyor musun? Anlıyorum tabii ki ama ben buraya emek verdim. Bir haftadır ben burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Size vereceğimi düşünmüyorum kendi yerimi yalnız. Nasıl yani, beni tehdit mi ediyorsun? Hayır hayır, yanlış anladınız.
Ee, kulak misafiri oluyorum. Tehdit mehdit bir şey mi var müdürüm?
Ee, bu hanımefendi kim oluyor? Bu hanımefendi benim korumam çocuğum. Kendisi emniyet e, görevlisidir. Bir polis aynı zamanda cinayeti aydınlatmak için aldım getirdim. Çok iyidir işinde, başarılıdır. Bu cinayeti aydınlatacak biliyorsunuz.
Çok iyiyim. Aydınlat.
Otelin, otelimizde bir katil var.
Evet var. Aydınlatacağız.
Nasıl yani, katil mi var?
Ee, küçük kız, evet bir katil var.
Yani evet katil var da tamam da ya ben katil olduğunu düşünmüyorum. Katil var diyorum, şaşırdım. Adam kendisi öldü yani hakkın rahmetine kavuştu. Merdivenlerden düştü.
Ama biz hiç öyle duymadık.
E nasıl duydunuz yani, ne olmuş olabilir ki?
Aa, siz peki merdivenlerden düştüğünü nereden biliyorsunuz? Yani öyle bir şey yok ama.
Bana da öyle söylediler. Duydum yani, nereden bilebilirim?
Kim dedi size bunu?
E, hatırlamıyorum, birisi söylemişti.
Hatırlamıyorsunuz bir de.
Lütfen e, polis olduğunuz için sürekli şüphecilik taşımayın. Ben size duyduğumu söylüyorum.
Yani biz polisiz ve işimizi yapıyoruz.
Ben de işimi yapıyorum hanımefendi.
Bir şeylerden şüphelenmemiz lazım. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben bu otelin görevlisiyim.
Görevlisisiniz de ondan daha fazlası gibi duruyorsunuz.
Ben daha fazlası olmadım hiç. Belki işim konusunda en iyisi olmuş olabilirim.
Tamam, şüpheli listemize girdim müdürüm.
Yaz bunu yaz. Bunda bir fenalık var.
Yazacağım yazacağım.
Evet çocuğum, kısa lafın özü. Burası benden soruluyor. Bugün itibariyle görevine son vereceğim fakat yine de biraz işleri yürütebilirsin. Sonuçta günlerdir, sonuçta günlerdir burayı çekip çeviriyorsun. Şu an bu otelde ne oluyor tam olarak bilemiyorum. Bunları sen öğret bana. Sadece bir gün için süre veriyorum, o kadar. Emredersiniz hanımefendi. Başka ne yapmamı istersiniz? Bütün bu düzeni ben kurdum ve şimdi gelip elimden almaya çalışıyorsunuz. Sonra da, sonra da e, sizin isteğinizle bir güncük ben burada size hizmet edeceğim. Köle değilim. Köle mi? Ne alaka çocuğum?
Yalnız müdürümüz biz size köle falan demedi. Biz asla böyle insanlar değiliz.
Ay başım şişti yahu. Gerçekten başım şişti. Nedir bu ya? Katil matil biz nereye düştük arkadaş? Nereye düştük yani? Paramla rezil oluyorum ya. Ben, ben hiç nefes alamayan birisiyim. İş yerinden gelmişim buraya, ofisim var. E, resmen şirketlerim var. Yorgunluktan ölüyorum. Şurada biraz kafa dinleyelim dedik. Ay resmen aksiyon filmi yani.
Aynen anne ya. Ben de strese girdim. Katil matil falan o ne?
Ya nereye düştük kızım, ben bilemiyorum yani.
Bir de buranın en lüks yerindeyiz. En V I P odasındayız biz ya. Bize böyle yapamazlar. Biz rahatsız olamayız.
Güya, doğru, güya en ünlü otelde falanız yani. Ben anlamıyorum. Şikayet edeceğim artık, yeter.
Ünlülerin geldiği yerdeyiz ya biz.
Öyle. Yani
Blackpink'ten Jennie geliyor buraya.
kesinlikle Katy Perry de buraya uğramış.
<laughs> Ay anne öyle mi olmuş ya?
Ee, ünlüler geçidi.
Çocuğu burası.
E, anladım anne.
Hanımefendi, ben e, şu an yerime gitmek istiyorum. Siz istediğiniz gibi yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ben e, yerime gideceğim hanımefendi. Zaten konuşmalarımız yeterli diye düşünüyorum.
Aa, hop hop nereye gidiyorsunuz ya siz?
Siz buna engel olamazsınız. Sorguda mıyız? Hayırdır?
Yani aslında sorgu yapmaya çalışıyoruz. Çünkü otelde bir katil var ve bir alttan alttan sorgu da yapıyoruz yani biz.
Polis lütfen, tamam. Tamam çocuğum.
Pardon, çok özür dilerim.
Ee, daha fazla sıkıştırmayalım kendisini, istediğini yapabilir. Gitmek istiyorsa gidebilir. Tamam, git. Gidiyorum. <laughs> İnanamıyorum ya. Olaya bakar mısın? Ben emek verdim. Resmen bütün planlarımı tıkır tıkır işlettim. Amacıma ulaştım. Yani burası benimdi. Gelmiş sonradan neymiş efendim? O olacakmış müdür. Ben buna izin verir miyim? Sıradaki sensin. Bak bak, hareketlere bak. Deli gibi bir şey yap. Deli gibi bir şey bu ya. Bir şeyler yapıyor. Şuna bakar mısın? Bu, bu sıyırmış abi. Bakar mısın şuna ya? Tepiniyor mepiniyor. Manyak mıdır nedir? Aa!
Sanki sinirli bu.
Bu var ya kudurmuş, buna bir şey olmuş abi.
Ha harbi köpek ısırdı herhalde, kedi ısırdı.
Ya şu deli deli hareketlere bak, kendi kendine de konuşuyor, gördün mü?
Vaa!
Ya ben bilemiyorum, bu, bu kız var ya, bu kızda bir şey var var. Bak dedi dersin. Ben bu kızdan şüpheliyim arkadaş.
Evet ya, ben de şüpheliyim. Umarım şu yeni gelecek müdür var ya gelir ve uyanır biraz.
Yalnız müdür Çetin Ceviz. Bunu yer yer, bak ben sana söyleyeyim ha. Yani agresif bir kadın, otoriter bir kadın, ciddi bir kadın.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu var ya şu mor saçlı. Vallahi o bizi de yer.
Ya ben bundan korkuyorum zaten. Bunda katil tipi var.
Adı neydi? Selin falan mıydı?
Selin Selin bu.
Ha aynen. Zaten tam Selinlik.
Ya nereden girdi şu otele? Nereden ayak bastı ya?
Harbi ya, keşke açmasaydık o gün bu kapıları.
Keşke o gün tekrar gelse de şu kapıyı onu açmasaydık ya. Kapatsaydık, kilitli tutsaydık.
Evet evet. Çok haklısın.
Neyse bilmiyorum. İnşallah her şey yoluna girer.
İnşallah.
Hanımefendi hoş geldiniz. E, ne istersiniz? Bütün menülerimiz elimizde. E, ızgaralar mevcut, kebaplar mevcut, e, pizzalarımız var efendim, lahmacun, pide tarzında ne isterseniz biz her şeyi getiririz. E, siz isteyin. Yeni müdürmüşsünüz. Gerçekten burayı adam edeceksiniz, ben inanıyorum. Öyle gözlüklerinizden bile belli efendim.
Aslında ben kebap istiyorum.
Ne?
Kebap istiyorum ben.
Kebap mı? Ben de kebabı pis diyorsun anladım. <laughs>
Yok, siz yanlış anlamışsınız. E, müdürüm. <laughs>
Yalnız o çantanın içinde para mı var? Pek kıymetli duruyor.
e, bilmiyorum yani müdürüme sormalısınız.
Yani canım tabii ki gözlüklerimi de gördüğünde anlamışsındır. Ben otoriter bir kadınım. Her zaman yanımda para da taşırım. İhtiyaçtır. Yani. <laughs> Tabii ki para size layık efendim. Hiç sorun değil. Ben şimdi size ne getireyim tam olarak?
Bir şey diyeyim mi?
Siz ızgara istemiştiniz.
Bunu da yazıyorum müdürüm. Çok şüpheli.
Şüpheli sanki bu da. Ya da bilemiyorum yani. Ya da bilemiyorum yani. Şüpheli ama. Şüpheli de değil gibi sevimli bir kız. Ay sen de herkese beni şey yap, yaptın ya.
Ya müdürüm, müdürüm çantanızdaki şeyi soruyor yani şüpheli.
Herkesten şüpheleniyorum yahu. E dikkat çekmiştir ne bileyim. Herkesten şüphe ettirdin bana artık.
Yani çok şüpheli davrandı bence.
Tamam sen dur yerinde ya. Efendim siz ne istersiniz? Kızım ben o kadar açım ki her şeyi getir vallahi. Danayı getir, danayı da yerim. <laughs> Tabii hemen getiriyorum efendim.
Müdürüm e, şuraları gezelim mi?
Tabii tabii kızım sen gez, araştır, bilgi topla hadi bakalım. Bekleme öyle orada.
Tamam, o, o saatte neredeydiniz gibi sorular soracağım.
Tabii tabii polislik görevini yapacaksın işte. Klasik polis.
Tamam, ben o zaman gideyim müdürüm. E, merhabalar, sorgu başladı. E, hepinizi sorguya çekiyoruz, kızınız da dahil. E, merhaba, e, acaba küçük kız, size birkaç soru sorabilir miyim? E, e, anne sorsun mu?
Lütfen yavrumu sıkıştırmayın. Yeterince sıkıştık biz zaten günlerdir burada. Ha, biz bir sorguya falan çekilmek istemiyoruz ya.
Yalnız bu bizim görevimiz, yapmak zorundayız.
Ay bizim nedir şanssızlığımız bilmiyorum. Suçumuz şuraya rezervasyon yaptırıp şu otele gelmek miydi? Neydi tam olarak ya? Sorguların içinde falan bulunmak istemiyorum.
Hanımefendi, belki siz gelmeseydiniz müdür ölmeyecekti.
Bizle ne ilgisi var ya?
Yani burada herkesten şu an şüpheleniyoruz. Mesela siz şu an şüphe listesindesiniz.
Vay arkadaş, zengin olsak da kurtulamıyoruz bundan kesinlikle.
Yani kurtulamazsınız tabii ki.
Tamam, siz sorun lütfen, kısaca ben de cevap vermek istiyorum. Beni meşgul etmeyin.
Ee, kızınıza soracağım.
Tabii sor.
Ee, küçük kız, o saatte neredeydin? Ee, o saatte odadaydık. Biz her zaman odadayız ya da havuzda yüzüyoruzdur.
Ah yani işte kesinlikle nerede olacağız? Allah aşkına nerede olabiliriz? Havuzdayız, uyuyoruz, keyif yapıyoruz. Biz buraya neden gelmiş olabiliriz?
Yani e, o zaman diğer sorulara geçelim. Peki müdürle aranız nasıldı?
Açıkçası müdür...
Size sormuyorum.
Ben de cevap vereyim, tamam, kızıma da sorarsınız. Müdür açıkçası normal görünen birisiydi. Gayet nazik birisiydi. Efendi birisiydi, sakin birisiydi. Yani onun başına bu nasıl geldi ben de inanamıyorum açıkçası. Sadece çığlık seslerini duyduk.
Yani aslında e, şey, evet, annemin dediği gibi de müdür harika birisiydi. Onu çok sevdik. E, ve burada kalmak bizim için e, harika bir şeydi. Ta ki o güne kadar, yani müdür iyi birisi gibi gözüküyordu. Hiç böyle küsmemişti ki bir şey, bir sorunumuz yoktu yani.
Bize eğer soracak olursanız kimden şüpheleniyorsunuz? Mor saçlı kız diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Selin Hanım'dan bahsediyorsunuz.
Kesinlikle işte o Selin Hanım. Yani agresif birisi. Ee, bir ruhu da karanlık gibi duruyor. Zaten tipine de baktığınızda bunu anlarsınız.
Tamamdır, şüphe listesinden çıktınız. O zaman ben e, şu şekilde gideyim, diğer masaya sorayım.
Tabii ki. Bye bye canım.
Ee, merhaba, e, size birkaç soru sorabilir miyim? Sorgu yapıyoruz da.
Merhaba, sorabilirsiniz tabii ki.
E, o zaman ilk sizden başlayayım, hatta ikiniz de cevap verirsiniz. E, o müdürün e, öldüğü saatte, vefat et, yani öldüğü saatte neredeydiniz?
Biz bütün gece uyumuştuk hanımefendi. Size şöyle söyleyeyim, Hindistan'dan geldik. Hindistan'ın baharatları çok ağırdır. O kadar çok baharatlı yemek yemişiz ki kendimizi yatağımızda bulduk. Yani fosur fosur uyuyorduk desem yeridir.
Ee, anladım. Peki e, müdürle aranız nasıldı?
Yani müdürle aramız açıkçası iyiydi.
İyiydi ya.
Yani biz girişte bizi karşıladı. Ee, biz e, kayıtlarımızı yaptırdık.
Biz önceden geldik.
Evet, ilk giren bizdik açıkçası.
Yani otele ilk e, giren ilk müşteri bizdik.
Doğru, doğru bizdik. Kayıtlarımızı yaptırdık, odalarımıza yerleştik ve bizi gayet nazik karşıladı. Yani nasıl adamın başına bunlar geldi bilmiyoruz. Son duyduğumuz çığlıklarıydı.
Aslında üzüldük yani biz de.
Yani üzüldük.
Ee, anlıyorum, üzülmüşsünüz. Ee, teşekkür ederim o zaman.
Açıkçası şüphelendiğimiz birisi var.
Aa, şüphelendiğiniz kişileri de sormayı unuttum. Kimden şüpheleniyorsunuz?
Şu yan masadakiler var ya. Yani kadın sürekli parasıyla övünüyor ve çok zengin. Sırf keyif için katil olabilir gibi geliyor bana.
Ama canım onun kızı var.
Bütün katillerin kızı vardır.
Aslında doğru söylüyorsun. Ya aslında gerçeği söylemek gerekirse ben de yan masadakilerden şüpheleniyorum.
Ama biri daha var ki kim derseniz o Selin Hanım'dan da şüphelenmiyor değilim.
Ay harbi Selin Hanım'dan da çok şüpheleniyoruz.
Agresif birisi, karanlık bir ruhu var. Yani bilemiyorum.
Yani bize neler yaptı gelirken.
Bize de bastı azarı, çekti azarı, oda kavgası yaptı falan bir sürü şey yaşadık hanımefendi.
Evet, odalarımız zaten yan yana. Oda kavgası oldu. Biz burada, ben burada e, yatacağım dedi. Yani deli midir nedir dedik bir an için. Sonra bir baktık müdür olmuş.
İnanılır gibi değil.
Anlıyorum o zaman. Çok teşekkür ederim. Biz gidelim. Ee, müdürüm konuştum ben herkesle. Gerçekten özellikle tüm herkesin dediği şeyler gerçekten çok ilgi çekici şeylerdi.
Aa, gerçekten mi evladım?
Evet, şüphelendikleri kişileri de aldım. Ya şu yanımızdaki masa kızı olan e, işte şey zenginliğiyle övülen.
E?
E, o işte e, şeyden şüpheleniyormuş.
Hı hı.
E, şu Selin Hanım var ya, ondan.
Ne diyorsun? Gerçekten mi?
Evet, onun yanındaki masada hem Selin Hanım'dan hem de kızı olan e, parasıyla zenginliğiyle övülenlerden şüpheleniyorlar.
Yani kızda karanlık bir taraf var. Yok değil. Agresif de tartışmaya da hazır. Bir psikolojik sorunu var gibi duruyor çocuğum.
Yani herkes Selin Hanım'dan şüpheleniyor. Bir Selin Hanım'ı da sorguya çekmek lazım. Bakalım ne açıklayacak.
Tamam hadi kalkalım bakalım. Gel benimle. Gel gel. Şu güvenliklere de bakalım.
Tamamdır.
Bunlar böyle uyurken otelde olmayan kalmamış. Evladım ne yapıyorsunuz?
Aa,
Yani ağızlar da açık, sinek kaçacak. Kapatın o ağızları bakayım.
e, çok özür dileriz müdürüm. Çok çok özür dileriz.
Ee, siz böyle ağzınızı açarsanız kapılar zaten açık kalır. Giren çıkan da belli olmaz çocuğum.
Pardon, hemen kapatalım.
Yazık oldu müdür beye. Yani adam öldü gitti. Belki de sizin sorumsuzluğunuzdan yahu.
Ya bunları da bir sorguya çekmemiz lazım. Hiç gözüme hoş gelmediler.
Sen iyi misin ya? Ne alaka şimdi? Yani biz buranın güvenliğinden sorumluyken insanların canını te- tehlikeye atacak insanlar değiliz yani. Lütfen hanımefendi. Dağdan geldiniz, dağdakini kovuyorsunuz ama.
Yani e, ama hiç de öyle şu an hiç yakışmadı size. Çünkü şu an şüpheliler listemize girdiniz. Bu bizim işimiz yani. Biz bunu yapmak zorundayız. Yani ben şu an kendimi bile sorguya çekebilirim o derece.
Tamam, kavga etmeyin lütfen. Tamam, yeter artık çocuğum, susun.
E, tamamdır müdürüm.
Şu Selin'in yanına gidiyorum, hadi bakalım.
Hadi gidelim müdürüm.
Aa Selin, ne haber? İyi yani, ne olsun işte, görüyorsunuz ben de e, buraları toparlıyorum, e, dosyaları giriyorum falan bilgisayara. Evet, dosyalara giriyorsun ama seninle ilgili bir şeyler duyuyoruz.
Evet, seninle ilgili çok şey duyuyoruz.
Ne duyuyorsunuz? Hayır yani bir suçlu mu arıyorsunuz? Bu suçlu da ben mi olmaya çalışıyorum? Lütfen avukatımla görüşmek zorunda bırakmayın beni. Size dava açtırmak zorunda hiç bırakmayın beni.
Avukat mavukat öyle şeylere girmenize gerek yok hanımefendi Selin Hanım.
Ama yeter, çok sıkıldım artık. Sürekli suçlayıcı sözlerinizden bıktım.
Ya burada sadece sizi suçlamıyorlar. Herkes suçlanıyor.
Herkes orası şüpheli. Yani herkes derken bir şüphe var yani. Sadece benim üzerime hedef alınıyor gibi duruyor. Neyse Selinciğim. Bakacağız ama önce buraları temizleyeceksin. Eline kova, fırça vesaire al. Seninle işimiz bitmedi çocuğum.